Çankırı'da bir şahıs kavga ettiği eski eşini bıçaklayarak öldürdü. Bıçakla kendisini de yaralayan şahıs hastaneye kaldırıldı. Olay sabah saatlerinde Buğday Pazarı Mahallesi Burçak Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Çankırı Devlet Hastanesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışan iki çocuk annesi İlknur Kertles sabah saatlerinde işe gitmek üzere evden çıktığı sırada eski eşi Selamiye tarafından bıçaklandı. Olay yerinden kaçan Selamiye Yapraklı Karayolu kenarında bıçakla kendine zarar verdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince Çankırı Devlet Hastanesi'ne kaldırılan İlknur Kertlez tüm müdahaleye rağmen kurtarılamazken Selamiye ise hastanede tedavi altına alındı. İlknur Kertlez'in 18 Ekim 2024 tarihinde kasten yaralama, tehdit ve hakaret suçlarından 21 Ekim 2024 tarihinde ise tehditten Selamiye hakkında suç duyurusunda bulunduğu ve alınan koruma tedbirlerini ihlal eden Selamiye'nin 3 gün zorlama hapsiyle cezalandırıldığı öğrenildi. İlknur Kertlez ve Selamiye'nin 10 Mart tarihinde boşandıkları öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Eğer bunun karnı doluysa senin karnın tok. Karnını doyurursan bunun karnı acıksa bir yere gider. Aynen öyle. Hadi Allah'a emanet.